Merhaba sevgili arkadaşlar. Çöp Adam ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. En son hatırlayacağınız üzere Marshal'ın bize verdiği görevle Glob çatlak karının peşine düşmüştük. Otokrasi tarafından yakalanmıştı. Biz de onu e, bulmaya gidecektik. E, şu yukarıda görmüş olduğunuz Glob'un sinyali diye bir şey var. Onu takip edeceğiz. Oradalar. Şuradan mı gireceğiz? Talim yapıyorlar. Şimdi şöyle overdrive açıp Smash'ta direkt aralarına gireceğim. Öl lan öl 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 öl. Bir ara fertile'ları şeyi kullanmamız lazım ya. Bu silahları geliştirmeye. Override geldi. Şurada bir tane kutu var. Aa. Ee, yedi kutu. Bir tane ark chest'imiz varmış burada. Şuradan devam ediyorum.
Güzel o. beş tane otopart bulduk. Yukarıda. Bir altta.
What have we here? A wasteland rat?
Bir şey geliyor lan. Oğlum boss geldi. Kaç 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 kaç. Lan altı canım kaldı. Güzel, herkes öldü. Ee, toplayacak bir şey yok gibi. Yukarı gideceğiz herhalde. Klonun hani yukarıdan geldi bunlar. Klonun sinyali de herhalde oradadır. Evet. Oy, bağırsağını değişmişler.
Gulo. Dead. But the signal is still active.
Yazık ya.
I must have swallowed the locust.
Tiryakiydi miryakiydi ama iyi kızdı.
I'm sorry, Gulo.
Au, yutmuş.
This'll get a little messy.
Marsh, The Shrouded made me. Couldn't run. Locked up in a trunk recording this. <laughs> Guessing I won't see you again. Gotta tell you, you're about the only righteous person I've ever met. <laughs> Coordinates to the Authority holes on this locus. I'm gonna do like you taught me and swallow this thing whole now. Hoping they won't cut me up for it. <laughs> You'll be tracking the signal to find me, I'm sure. Adios, friend.
Marshal, bad news. I found Gulo. She's dead.
God damn. I'm gonna miss her. Adios, I guess.
Üzüldüm ya.
But I see you on the other side, old friend.
You gave her life for this. The Locust. It's got the coordinates to the Authority hole.
Then go! We need to figure out what sex system they're using.
I'm on the way. At least her last recon will not have been for nothing.
Amen to that. She'll be walking right next to us in this fight.
Allah ne diyeyim? Gulo üzüldüm be.
Marshal, Gulo wasn't exaggerating. The whole area is filthy with immortal shrouded.
Same punks who took Gulo. Try to get inside and get me that intel. But be careful. They're assholes. They're real tough assholes.
I'll get you what you need. Like I said, they died just fine.
Ben ne yapıyorum ya? Oynasana oğlum oyunu. Ben senin ağzına. Ha bir şey yok burada. Ha varmış. üç storage data.
The Authority hasn't used this place recently, I can tell you that much. Think this'll work?
Trust me, I know how they roll. They slap a new coat of paint on and call it the latest model. We'll find a way to sneak into the Authority current from here.
O küçük şey daha sinir bozucu. Aa. Hiç fark etmedim lan onu patlatacağım. Buradan da buradan da giriliyor herhalde. Aa burada bir şey var.
Buradan mı gidiliyor? Burada crate var bir tane. Ha, buradan giriliyormuş zaten. Geçit yapmışlar. Böyle lan. E tamam, burada bir şey yokmuş. Ne? Kapalı. Buradan devam.
Marshal, I'm looking at a jerry-rig of pretty epic proportions. The Shrouded have slapdashed an old C P U onto the Authority uplink, successfully sucking data out of the main line.
Looks like those assholes did the job for us.
Hmm.
Use the Locust to download everything you can.
Ee, bayağı bir bilgi şey yapıyorlarmış, topluyorlarmış etraftan. Biz de bu Shroud'lardan işte bu bilgileri ele geçirmiş oluyoruz. Gulo'nun ölümü de boşa gitmemiş oluyor.
Data is pouring in.
Aynı zamanda sanırsam bu otoritenin, yani bu General Cross'un tarafının security sistemlerini, yani güvenlik sistemlerini ile alakalı bir olay oluyor burada.
Gold. I got the lowdown on this tech.
Tam anlamadım onu ben de. Yani İngilizcem yetmedi açıkçası. Oyunun ilerleyen vaktinde anlarız ne olduğunu. Ha, ölmüş. Tamam mıyız? Herhalde tamamız.
Authority pieces of shit. Where were you when a million Shrouded needed killing?
Hey lan ölsene oğlum. Kalkan gibi bir şey var herhalde herifte. Otorite var burada.
You better head on back.
With this info, I can finish up the Scrambler in no time. Project Dagger, here we come.
<laughs> Tamam.
On the way.
Yaptık şeyi. Datapad'leri bulmadık ya. Datapad'leri arayıp geleceğim ben. Biri yol üstündeymiş. Biri de buradaymış.
Ranger?
So, what you got for me, Marshal? We're good to go?
Worked like a goddamn charm. Thanks to you and Gulo's sacrifice.
Gulo'ya saygılarla.
We got the Scrambler fully functional and ready to kick ass. Go on and pick it up. It's your new best friend. That little beauty will shield you from any authority tech trying to corrupt your system.
Ha.
Trust me, that's a good thing. But, and it's a pretty substantial but, there are still two more pieces of the puzzle to add. One can be obtained from Loosum Hagar of Wellspring, the other from Doctor Kvasir. With these three pieces in place, we can initiate Dagger.
Anladım. Ben de ilk e, şeyle karşılaştığımız zaman niye e, alamadığımızı sorgulamıştım.
Okay, I'm on it.
Kendi içimden. Meğersem görevleri devam ettirip yan görevleri gibi şeyleri yapmamız gerekiyormuş. Çaktım şimdi köfteyi. O zaman sırada Loosum var. Loosum'u tamamlayalım. Ee, sonra Kvasir'i. Aynen şuraya gideceğiz. Sonra şu görevleri yapacağız. Böyle böyle gelişecek. Hmm, bu arada az önce bir motor kullanmışım. Öf yani. Vehicle. Nerede? Wind Razor. Can't call in here. Çağıramıyormuşuz. Neyse. Araç vardı herhalde. Şimdi gitmeden önce bir süreyi kontrol ediyorum. Hemen geliyorum. Ee, şeyi tamamladık. Marshall'ı tamamladık. Beneath the Surface diye bir görev kalmış. Onu yapacağız. Ee, şeyi bulacağız. Kvasir'i bulacağız. Bunu yaptıktan sonra buraya geçeceğiz. Ama ondan önce, ondan önce bunları zaten açamıyorum. Bunu boş ver. Şimdi Slam'ı bir fullleyelim. Ondan sonra Vortex ne? Aa, Rush. Tamam. Bu bariyer önemli. Bu bariyeri almam lazım. Şimdi şunu Assault Rifle'ı geliştireceğim.
Aa, bunu tamam. Unlock'la. Şu önem yok. Rapid Fire'ı açacağım. Fire'ı açacağım. Aa, açamıyorum. Fullenmemiş. Tamam, güzel. Projeler. Enter. İki partım var. Bunu açabilirim. Bunu bilmiyorum. Bu açacağım bunu. Sonra bunu açacağım. Böyle böyle gidecek. Aa, partlarımız yok zaten. Bunları açtık. Şunlar tamam. Bu bildiğim para ekonomiyle alakalı. Tamam. Şimdi önemli olan bir de Kvasir. Bunları da açacağız. Database tracking mi? Aa, ses gibi bir şey çıkıyormuş. Aa, bunda da container tracking var. Art chest tracking. Aa, bunlar. Oha, çok iyiymiş lan Doktor Kvasir. O zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum abi. Sonra şu haritayı bir tamamlayayım ben. Tamam mı? Sonra göreve devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.